Ben Şaduman Yılmaz, oğlum Alperen Yılmaz. Biz 2-3 senedir bu mahallede oturuyoruz. Zaten çocuklar parkı çok sevdiği gibi Alperen de parkı çok seviyor. Sürekli hani zaten yakında oturduğumuz için hani gelip gidiyoruz. Ama engelli salıncağı olmadığı için salıncağa da oturamıyorduk. Bir gün hani tesadüfen biz okul çıkışı hani uğrayalım dedik parka. Belediye görevlilerin hani park yeni çalışma yaptığını görünce hani rica ettik böyle engelliler adına bir park salıncak olabilir mi diye. Tamam dediler, bir konuşuruz, yapmaya çalışırız dediler ve o süreç öyle başladı ve bir hafta içerisinde zaten parka salıncak takıldı. Salıncağımız takıldıktan sonra sürekli parktayız. Bir parkın artık müdavimi olduk. Engelliler adına hani bize olan desteklerinden dolayı başta Oktay Yılmaz Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ve de burada emeği geçen hani parkın yapımında, takımında hani her türlü emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Ne varsa Yıldırım'da var.